Arkadaşlar merhabalar. Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olarak yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Ve arkadaşlar şimdi geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bir dokunulmazlık değil de iletişim oyunu oynanıyor arkadaşlar. Ve kırmızı takımın 11 olduğunu, gönüllerin 8 olduğunun oyun belirtisi. Şöyle baktığımızda arkadaşlar İsmail Balaban ve diğer mavi takımda arkadaşı, o ikisi birlikte yarışıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve son şu anda son yarışmada arkadaşlar şimdi videoyu başlatacağım. Bakın bakalım nasıl kim kazandığını, hemen videoyu başlatıyorum.
Az önce biz ne dedik? Canım ailem, sizin için buradayım. Savaşmaya devam.
İletişim Oğuz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazanan takım kırmızı takım oldu. İsmail Balaban Volkan'a karşı yarışarak ve İsmail Balaban kazandı ve iletişim ödülünü kazanmış oldu. Lakin ben şunu söylemek isterim size. Ben bunu önce gün içerisinde, yani öğlen gibi bunu ben size söylemiştim. Kimin kazandığını söylemiştim ve videoda paylaşmıştım arkadaşlar. Lakin bu konuda yorumlarınız olmamıştı. Evet, kazanan takım kırmızı takım oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunları yorumlarda konuşmak isterim sizinle. Lütfen gelin yorumlara konuşalım. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.